Ruki, 2 dakikada her yer sel oldu.
Üf.
<laughs>
Sesi duydum da inanamadım ya. Çok kötü. Bir de şey nasıl yağıyor baksana. Gösterdim sana.
Evet.
Bardakta mı sıcak o? Bir dakika falan 30 saniye sonra ya, yaz yağmur.
Duruyor. Ama bu sabahtan belliydi, hava kapalıydı.
Ama yok, Miami'de bu demek ki ara ara oluyor. Geleli ne 3. gün bir daha olmuş.
Evet.
Ama o bir dakika çok kısa yağmıştı. Bu saniye daha mı uzun yağacak?
Tamam, konumuza dönelim.
Omlet ve yulaf bebeğim. 50 gram yulaf, 250 gram yumurta beyazı, bir tam yumurta, kahvaltı bu. Peak Week 2. Bu kadar.
Bu mutfaktan çok farklı şeyler çıkmayacak. <laughs>
Çıkar belki. Son gün çıkmaz, onu da dışarıda yeriz.
Evet. Yumurta.
Bunu nasıl dondurmuş? Yiyebileceğim mi?
Taş taş.
30 saniye mikrodalgaya atarız aşkım.
Bu da benim. Avrupa yakası.
Yes, açalım.
Afiyet olsun.
Sana da. Benim şu yaban mersini biraz fazla koy. 20, 10 gram koyuyorsun.
Yeterli bana. Yağmur durdu. Benim şahsi hissettiğim 80 derecelere çıktı hava yine. Bu sefer farklı olsun. Fırki. Fırkiko.
Çok soğukmuş. Uyudun mu?
Evet. Uyanabilirsin.
İdmanda misafirimiz Burak King.
Rüyanda mı gördün?
O alacak bizi de aşkım.
Evet.
Yine kaçırıyordum. Ucundan yakaladım.
Orada da kaçırmış olmam. <laughs> Her öğün aynı. Yat dur kapıda bekle. Hemen yemek. Dedim, pardon özledim mi? Senden. Diyorsun kanka formdasın.
Sen de şeyin çıkacak artık.
Biz yarışacağız ama yarın.
Geri.
Ben normal halim.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Atlıyorum. Yağmur yağdı. Denk geldin mi ona?
Ha, böyle 5 dakika yağmur yağıyor.
<laughs> Sonra daha da beter oldu.
Gidiyor. <laughs> Ne zaman geldiniz?
Pazar mıydı?
Cumartesi galiba.
Cumartesi geldik. Çok güzel oldu ama ya. Tam böyle indik sabah 6'da. Jet lag da olmadık. Uçakta uyuduk.
Evet. Onlar yürümeye başladılar. Yani kelimeler konuşuyorlar.
Evet, ben görüyorum storylerde.
Aha, sen izliyorsun Berkle'ni.
Berkeley. <laughs>
Girdik mi?
Evet. Kilo vermeye çalıştım. Greve başladım 85 kilo. Gittim 5 kilo.
O da yapıyor. Başka?
Öyle çekiyorum size.
Burak King'leyiz. Burak King çok tanınamamış bizim Türk. Aslında sen en eski prolardansın. Benden önce pro oldun sen.
Eski proyum, evet.
Türklere baktığında ilk Men's Physique Pro sporcumuz olabilir. <laughs> Ama haberimiz yoktu. Ben de yarışmalar vesilesiyle tanıştım. Biri Burak King, ilk yarışmada Burak King ismi görüyorduk. Allah Allah Türk mü falan. Ondan sonra bayağı bir peş peşe 4 yarışma birlikte yaptık o ara. Şimdi birlikte idman yapacağız. Sağ olsun bizi burada yalnız bırakmadı tekrar. Bu şekilde
2 gün sonra, 3 gün sonra da yarışmaya katılıyoruz.
podyumdayız.
Ben geliyorum zaten yarışmaya.
Alıyoruz ha. Evet. Pamplatacağım beni.
Ha. Yani hazır.
Bugün o zaman göğüs idmanı da senden. Sen yaptık kanka.
Tamam.
Göğüs, küçük bir ön kol.
Göğüs, kol.
Ön arka. Tamam. <laughs> Yeterli benim için. Aklıma gelmiyor. Story atıyor.
Ha. Her gün onunla
Onunla mısın? <laughs> Nasıl kanka? Kırık değil mi ya?
deli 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 bu adam.
Değil mi?
<laughs> Yani hala 47 yaşında ama 2-3 saat halter kaldırıyoruz yani her gün.
Güçlü mü? Tiger'ın idmanlarını görüyorum ben story'de. Dedim herhalde ara ara atıyorsunuz. Ama hala da makine gibi kanka.
Makine gibi ya.
İddialı isimleri sen bilirsin ya.
Şimdi ben bir tek bildiğim Victor Chavez var.
Steve Joe biliyoruz.
Bu şey Ferguson var.
Ferguson, Andre.
Ondan sonra
Şu çocuğu da tanıyorsundur.
Dick Walker, o da yani hep top 5'a giriyor bu.
Ha, beyaz beyaz uzun boylu adam mı?
Şeyden bu, İngiltere'den şeyleri var. Cornrow'ları var.
Ha.
Biliyorsun değil mi? Pittsburgh'de 5. geldi.
Biliyorum biliyorum. Şu kanka Steven Joe hep olimpiyaya gidiyor.
Steven Caldo var. Onun sırtı middle, sırtı güzel.
Sırtı güzel.
O kadar yani.
6 tane kafa adam var.
Ama hepsinin vücudu da değişik yani.
Çok ya.
Çünkü
Şununla şeyle ben çok benziyoruz. İlk kez yan yana geleceğiz Victor'la.
Victor Chavez sana çok benziyor. Zaten Ferguson da o yaşlandı birazcık.
Kanka zaten Victor'ın ikinci olduğu yarışmada Ferguson 5 oldu.
5 oldu. Onun için sen sadece onunla yani yarışabilen sensin zaten. Steven Cow bilmiyorum yani nasıl, ben de beğenmiyorum.
Önünden beğenmiyorum hiç vallahi ama.
Nasıl bir şey getireceği.
Hep derece alıyor, ben onu anlamadım. Aldığında da hiçbiri vermiyorum ben.
Çekik gözlü olan mı?
Ha.
Ama Ferguson geçen 2 senedir bu Miami
Ben kötü değil bence.
Ha kazanıyor.
2-3 kere kazanan.
Evet.
<laughs>
Zaten bütün kapaklarda o var.
Ha.
Miami. Ya şey çok güzeldi ya. Biz o Avrupa'da peş peşe 4 tane yapmıştık ya.
Ha.
Aslında gene öyle bir çıkartma yapılır ha.
Ya şimdi ben
Senin çocuk yengeyi bırakıp gelebiliyor musun?
yapmak istiyorum zaten. İtalya var, UK var, bir de Türkiye var.
Evet. Türkiye'yi kesin bekliyorum seni ha. Her şeyini ben organize edeceğim.
O üçü yani inşallah yapmak istiyorum. Veyahut da Tampa'yı kazanırsam direkt Türkiye'ye gelirim ve de erken gelirim.
Takılırız.
Orada
İstanbul'a gelirsin kanka. Birlikte İzmir'e geçeriz.
evet, öyle bir şey.
85 oldu. 85'te devam et. İlaçlar falan. Sen de kendine 4 lira ver. Biraz
Ama benim 3 kilo var.
hadi 5 lira, 5 kilo sanki. Hangi senin beslendiğinde 15 alır.
Bunun sahibini de tanıyorum ben.
Bunlar başka şubesi var mı kanka?
Var var. İki tane daha var. Bir tane daha açıyor adam.
Güzel salon ama şimdi.
Güzel. Ama bu en iyisi çünkü bütün herkes buraya geliyor Miami'de.
Reis bizi idman attırıyor. King lakabı da. Oy. King. Ağır makina.
Yani bir 5 dakika böyle durayım, bir 5 dakika böyle durayım.
Evet.
Her yeri kontrol edebilirim. Bir daha yapıyorum, bir daha çalışıyorum.
Exactly what kind to get.
Well, I went there and they didn't have the birds, so
Oh, really?
yeah, they didn't have any birds. I have to go to another one.
Oh, yeah, I get it. When's your mom coming back?
She doesn't know yet. İnternete baktım, dediler şey nedir o kuş yani evini değiştirince falan strese giriyormuş.
Evet. Doğru olur.
Ondan sonra öldü.
Allah'ım yazık.
Ha.
Diğeri de psikolojisi bozuk. İnşallah o da ölmez ya.
Ben de onu dedim. O da ölecek şimdi, bir arkadaş bulalım.
Bak şimdi o da ölürse iki tane alır.
<laughs> Ben açacaktım kafesi uçsun gitsin <laughs> diye. Sonra dedi yenge eğer açarsan şey yapamaz o. Nedir o? Yaşayamaz yani, ölür.
Ölür tabii.
Bilmiyor yemek bulmasını falan.
Direkt ölür abi.
Ha.
Karamelli mi?
Karamelli yarın satışta.
Satışa çıktı bence.
Ha, satış YouTube'a çekiyordum story sandım. Satışta olacak. Nasıl gördün abi eskiye göre beni?
Bence süper. Yani fotoğraflara bakıyorum. Ön yani ön kupkuru.
Onu koymadan <laughs> oradan bir şey gözükmüyor.
<laughs> Sırt da kupkuru.
Ya su, şimdi suyu azaltıp karbı arttırınca adele iyice
Daha da şey olacak yani. Kasların derisine doğru iktirince daha fazla kuru çıkacak.
onu merak ediyorum. Çünkü şu an bugün 7 litre su içiyorum yani.
Evet. Bence form süper yani. Çok fazla bir şey yapmana gerek yok. Sadece
Stabil devam.
stable, yavaş,
Azıcık suyu düşür, karbı arttır.
stressiz, sadece gir. Yani her şeyin süper yani.
Babanı görmüyor musun abi bir senedir?
Babamızı görürüz ya. Teyzem, babam, babaannem orada, amcam orada.
Senin bütün sülale orada bir.
Herkes orada. Hep beni izliyorlar ama hiç yani görmediler yarışmada.
Annen çok tatlı ya. Olimpiyada yolda benim biri durdurdu. Hiç de aklıma gelmiyor Türkçe konuşan biri.
Aa, <laughs> giremedi şova çünkü tiketi yoktu. Bilet vermediler.
Ya bitmiş ha.
Bitmiş, kimseye bilet yoktu. Ondan sonra ben de dedim tamam, herkesin arkasında oradan izleyebilirsin yani. Şey var ya orada, gate var.
Ekran var bir de.
Onun arkasında izleyebiliyorsun. Neyse tam sahneye çıktım ben. Sahneye çıkarken sahnenin tam önünde annem zıplıyor. Burak diye böyle <laughs> bir zıpladı.
Nasıl girmiş?
Bilmiyorum nasıl girdi yani. Ama yani bir baktım gülmeye başladım.
Modun yükseldi.
<laughs> Dedim nereden çıktı adam? Girmiş security'ye sormuş orada benim oğlum burada.
Oğlum yarışıyor yani bir zahmet ama.
Ha. Oradan gir demişler.
<laughs> Tatlı.
Çok komikti yani.
Oğlu olimpiyada yarışıyor, ona da bile sorma yani.
Ya zaten bir tane bilet veriyorlar sana ailen için o kadar.
Ben bir kişi gelmiştim, bana yetmişti doğru.
Yetti ama yani şimdi annen gel, eşin, annen, baban yani.
Sadece bir kişi, eşim meşin
Ne dedim Burak abi?
Kardo.
gördüm ya.
<laughs>
Sen şimdi kardo diyorsun, kankaydı o, kardo mu oldu diyor. Ben dedim
Kanka, kanka mı,
Kargo oldu diyor. <laughs>
kargo.
kardo mu?
Abi
Abi.
Bize diyor ki benim Türkçem güzel mi diyor,
<laughs>
abi kardo.
tatlı.
Kardo daha samimisi.
<laughs>
Niye ben öyle dedim?
Kanka.
Ama hiç de tahmin etmiyordum anlamadığını abi. İlk söyle.
Ben dedim tamam, kelimeler değişti şimdi. <laughs> Türkiye'de.
Türkiye'de değişiyor abi.
<laughs> Aa.
Abi yengeye selamlar, bebekleri de öp bizim için.
Evet.
Yengeye de selamlar. Güle güle.
Hayır bebeğim, adamın kafasını karıştırıyoruz. Yengeye selamlar diyoruz da eşine deseydik. Yenge deyince anlar mı bilemedim.
<laughs>
Anlamayacak bak yok. Çünkü sizin de yengeye selamlar dedim. Anlamadın oradan anladın. Bizim yenge kim anlamıyor?
Burak abi ya.
Anlamıyorum. Bebeğim koç hepsini kıracağız demiş. Sonra da şunu almış. Deleceğiz. Ulan nereden buldun da bu gifti yaptın, elini onu aldın.
Ne yazıyor orada?
Krokante galiba deleceğiz demek. Oo, çok tarz adam ya. Bıyıklarına kurban oldum. FETÖ'cü bıyıklım benim. Kese adam.
Ay. Koç Furkan'a bunu yemesini söyledi. Pump için birebirmiş.
Yalanın iyi. Ben bile inandım, güzel. Gel bebeğim.
Gelelim asıl ürüne.
Aynı. Bir önceki önleri. Pek bir farklılık yok, bambaşka.
Ben yine göstereyim de sonra.
Dünle bugün birebir aynı yemekler.
Yani çekmesem de olur mu?
Oo.
O zaman videonun içeriği ne olsun? <laughs> Ne olur?
Yarın değişecek. Böyle.
Böyle. Bir şey eksik ama.
Tuz.
Arpa yakası.
YouTube'a bir şey oldu, sinir oldum. Doğru dedim. Arkadaşlar vallahi motive oldum bu desteklerle. Gene Türk'ün gücünü göstermişiz. Bunlar gerçekten etkili oluyor bu arada.
<laughs> Buna çok güldüm.
Helal olsun Azminama. Tarih tarih padişahları yazmış. Helal olsun kardeşim, şunu beğeneyim. Uğraşmış aşkım. Hepinizi seviyorum gençler. Bu destekleriniz vallahi modumu yükseltiyor. Mod yüksekliği çok önemli.
Thank you aşkım. Bu da ağzıma de. Koy geldi. Eline sağlık. Bugün de ben aileni uyandırayım. Koça form atma zaman. Gerçi her sabah ben uyandırıyorum da sahne alayım. Cicili bicili kız. Bebeğim, koça form atmamız lazım. Aşkım. Kalk kalk. Geç uyandırdım bak, saat 7 daha. Dün 6'ydı. Sabah burada. Oh.
Sırt.
Okey.
Ben durdum, yapamadım. Koça attın mı?
Ne sağlık. Efendim bebeğim?
Koça attın mı?
Attım kilomu attım, formu sen çektin zaten. Ama Big bro!
Bu sefer tepkisi ne oldu?
Daha yazıyordu. Dişimi fırçalamaya geldim. Bebeğim 5. gün ve aynı kafeyi gene çekiyoruz.
<laughs>
Neden?
Bu vlogların çok elzem bir parçası bu kafe.
Evimiz de şurası, onu da söyledi. Bu kafe, evimiz neresi?
Arkamızda hemen o sokakta.
O 15-20 adım. <laughs> Miami sabahına günaydın. Peak Week 3. gün.
Böyle görüntüler koymuyorum ben.
Niye? Koy.
<laughs> Bu benim konseptime dahil değil.
Miami.
Ben de.
Hello. Everything same. Nasıl geçtim? Suyumu aldım geldim. Susuz duramam. Biliyorsun. Oh. Kazıklandım ama.
Fırkı suyunu unutmuştu da evde.
En pahalı içecek fiyatını su kilitledi bana. Marketten almak gerekiyor. Bunu çözdüm. Evde benim.
Az önce ne oldu biliyor musun?
Ben su almaya gitmiştim. Bütün atraksiyonu kaçırmış. Anlat. Bunu aslında ben seni çeksem anlatsan ama çekilmek istemiyor aynı kameralara çok.
Bizim... Evet.
Neden? Gözüksün diyenler yorumlarda belirtsin. Daha çok gözüksün diyenler.
Yok, istemiyorum.
Tamam, yorumlarda belirtsinler.
Bu şeye açık bir durum değil.
Olaya gelelim.
Olay şu. Arkamızda kafenin içinde polisler oturuyor ve her sabah orada oturuyorlar, değil mi?
Kankamız onlar. Her gün böyle yan yana oturuyorsun.
Evet, biraz korkuyorum onlardan.
Ama bir kahvaltı fasılları var 1,5-2 saat.
Şimdi oturuyorlar orada. İhbar gelince birden koşuyorlar. Arabaya atlayıp böyle film sahnesi gibi onu çok çekmek <laughs> isterdim. Ama kaçırdım.
Tam Amerikan film sahnesi. Yemeklerini de garson alışık koyuyor oraya. Her şeyini düzenliyor. Onlar geliyor sonra işleri bitiyor.
Devam ediyorlar yemeğe. Böyle bir olay.
Ya anlatınca yaşamak gibi olmamış olabilir ama güzeldi değil mi?
Evet. Kayıttayız.
Bebeğim Baran'la konuşuyorum. Arkadaşlar bugün dünün aynısı olacak. İdmanda da tekim. Piknik'in de hiçbir şeyi yok. Dünle yemekler çok benziyor. Bugün de Aylin biraz dinlensin, çekimler yapmasın. O da geçsin, yemek yesin. Ben motor sesi bebeğim söyleyebilirsin. Bekle biraz de bana. Geçti motor. Bugün Aylin'e off day veriyoruz. Aylin dinlenecek. Bugün çok çekim yapmayacağız. Yarın Baran, Emir'in abi, Burak King üçlü bir total body idmanı yapabiliriz. Onun videosu gelir. Bir de son gün zaten idman yok ama yüklemelerimizi çekeriz ve podyum günü içinde bir video daha planlıyoruz. Toplamda size bu hariç iki video daha planlıyoruz yani.
2 video.
Gibi sonra da bir en sevdiğim videoda gelir.
En sevdiğim video.
İdman, yarışma sonrası yükleme, bozma.
Onu şov gününe dahil edebilirim.
Aynen.
Çünkü o gün çok çekim yapma fırsatım olmayabilir.
O çok değil zaten, bir saat, 2 saat. Bu şekilde arkadaşlar kapanışı yapalım bu videonun da. Bugün bu günlerden çarşamba değil mi bebeğim?
Çarşamba, evet.
Evet, perşembe, cuma. Cuma tartımız var. Cumartesi podyum. Yarın perşembe son idmanımız var. Onun da videosunu çekeriz dedim. Sizleri seviyorum. Videoları, yorumlarınız da bizi çok mutlu ediyor. Beğenmenize sevindik. Bu da bizi motive edip daha çok atılmamızı sağladı. Bildirimleri açalım arkadaşlar. Hala izleyicilerin çoğu, bir de izleyicilerin çoğu şey değil, abone değil, abone olalım. Sizleri seviyorum. Almaya geldik. Çok sert bir podyumla karşılaştık. O da hoşuma gitti. Hiç sorun yok. Savaşacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
So high, so high, so high.
İyi.
Oh, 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 la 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 la. So high, so high, so high. All angels sing from up above. You know you make my world light up. When I was down, when I was hurt, you came to lift me up.